Ölüm, ölüm, sırtım, sırtım diye gülmekten
Ha, evet.
Onların bir şey hareketi vardı, ona bayılırım ben.
ölüyorlar ya.
Şu hareketlere bayılırım.
Öyle
Ha.
Böyle aşağıdan oynatırlar ya öyle.
gidiyorlar ya. Sonra benim şey, geçen arkadaşım favori çizgi film kahramanı Elmyra. Tazmanya canavarını bile delirtti diye.
Onlar canavar.
Elmyra zaten benim hiç yakın bu <laughs> hayvanlara karşı.
Sen de mi?
Ha?
Ha?
Sen de mi? Sen mi tavşanın?
Alp bilmiyor ki konuyu, gülüp duruyor.
Ben
Ben de böyle
Alp şeyden.
Elmayra mı?
bir tane köpek gelince böyle karşıya çıkıyor.
Ben sadece şeyi seviyorum.
Böyle favori kuryeye takılıyorum aynısından mavi.
Çal, sen kendi bildiğin bir şeyler çal. Bizim için şey yapma yani.
Efendim çal. Boş ver arkadaşım, senden dinleyelim.
Seslerden havalanamayan.
O nedir o?
<laughs> Ya yürüyelim falan çalsana ya.
Yok, sazlıklardan havalanan.
Dur bakayım.
Sazlıklardan havalanan biliyorum.
Sazlıklardan havalanan.
<laughs> Birazdan yastık mastık atacağız.
Bir ördek. Ya sen niye kilidi çekiyorsun?
Ya sazlıklardan havalanan
Çekeyim ya. Vallahi çekeyim.
Ver ver çekimler.
yeşil başlı güven ördek.
Tamam. Ver.
Güven ördek güven.